Samsun'da 3 define avcısının yaptığı kaçak define kazısı hüsranla bitti. 3 arkadaş çil çil altın bulmak umuduyla kazdıkları dev çukurda jandarmaya suçüstü yakalandı. Arkadaşımız Serdar İpek operasyonun ardından definecilerin kazdığı bölgeye gitti ve geride kalanları görüntüledi.
Jandarma. Kıpırdamayın. Jandarma.
Patika yolu kullanarak define alanına doğru gidiyorlardı. Aşağıya merdivenle iniliyor.
Jandarma.
Burası yaklaşık 3 metre derinliğinde bir yer.
Üç define avcısı jandarmanın sesini duyunca bir anda donup kaldı.
Kıpırdamayın. Geç. Geçin şöyle.
Samsun'da jandarma ekipleri izinsiz kazı ihbarıyla harekete geçti. Adres Salıpazarı ilçesiydi.
Definecilerden biri bu ormanlık alanda gezerken tam bu nokta üzerinde insan silüetine benzer bir taş gördü. Burada define olabileceğini düşündü ve arkadaşlarını aradı.
İşte 15 günlük serüven böyle başladı. Ormanda değerli bir taş bulduğunu düşünen define avcısı iki arkadaşını ikna etti.
Defineciler 15 gün boyunca her gün bu patika yolu kullanarak define alanına doğru gidiyorlardı. Şimdi biz de o bölgeye doğru gitmeye çalışıyoruz. Defineciler 3 ayrı noktada altın arayışına girmişler. Bakın burada bir kuyu kazmışlar ki aşağıya merdivenle iniliyor ve içerisi tamamen şu anda su dolu. Yaklaşık 4 metre derinliğinde bir yer ve defineciler burada altın aramışlar.
Jandarma. Kıpırdamayın. Jandarma.
İşte definecilerin kazı yaptığı alanlardan bir tanesi, buraya bir merdiven yapmışlar. Burası yaklaşık 3 metre derinliğinde bir yer. Hemen burada bakın <laughs> bir büyük kaya var. Hemen burada şu bölgede arama yapmış olmalılar ki buralarda kazma izleri var. Hemen burada yine kazma izleri var. Buraya da bir ip koymuşlar. Sanırız bu iple de yukarıya kovayla toprak taşıyorlarmış.
Jandarma.
Buradan çıkardıkları toprağı işte bu kova yardımıyla buradan yukarıya taşıyorlardı. Define avcıları tam 15 gün boyunca 4 metre eninde 3 metre derinliğindeki bu kuyuyu kazdılar ancak hiçbir şey bulamadan yakayı ele verdiler.
Kıpırdamayın. Geç. Geçin şöyle.
3 şüpheli gözaltına alındı. Haklarında kültür ve tabiat varlıkları kanuna muhalefet suçundan işlem yapıldı.